Muhammed'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünleri yirmi dört saat boyunca aşamalı oynayacağım. Ve sizce hangi rütbeye kadar çıkabileceğim? Yorumlara yazın, bekliyorum.
Amma
Hmm.
həyət üzündə
Benim canım burada kol çekti ya.
Amma mən həmin nəyimə baxıb şok oldum. Mən məsəl
Bizde efsanevi var lan. Bence yeneceğiz. Hadi bakalım. Tak. Ana. Lan görüyorsunuz oyun zaten donuyor. Ana. Uh. Allah Allah. Artist ya. Gel bakayım. Hadi bir tane Spike'a karşı gel be efsanevi. Bu kadar olmaz. Aa, ölüyor lan Crow. Beleş kazandık.
Deyə qalıb ha. Düzdür, adam balası oldu deyim. Mən mənə heç yox.
Hadi be. Hadi be Spike. Spike ne ya? Piper. Diyor ki o iş bende. Hihihi, o iş bende. Hihi. Vallahi oldu ha. İlk maçımızı beleş aldık. üç bin sekiz yüz otuz bir puan geldi. Ding ding ding. Bir kere daha girdik. Bakalım Gizemli ikiye çıkabilecek miyiz? Ama çıkamayız da Gizemli yine çıkarız. Burası geldi. Burası tam bir buzluk harita. Çünkü alıyorsun buzu, buz gibi havada buz yiyorsun. <laughs> Soğuk espri yapıyorum ha, kalın giyin. Şaka şaka, kalın giyin.
Anam anam. Ben bu buza ödül avında bayılıyorum. Şuradan. Dur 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 dur. Yapıştım ensene. Allah Allah. Lan Leon oyna lan. Her şeyi mi koyma yapsın yani. Bu kadar olmaz. Senin bir ensene yapışayım. Seni de yapıştım. Sana da yapışayım. Hayır ya. Of. Manyak puan gitti.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Mal takım. Ben mi Colt alayım? Colt alındı. O zaman Nita alayım. Bu arada bu tür videoların devamı için alttan like atıp abone olmalısınız. Vay vay. Bizde iki tane gizemli var. Karşıda bir tane gizemli var. Gelecek o. Ama karşıya da Colt gelmiş. Bizde sıkıntı olarak ben varım. Bir de Jesse var. Bir de Colt var kanser olarak. Yani hepimiz kanseriz. Hop hop hop. Edgar orada dur bakayım. Ama menzili de çok kısa Nita'nın. Bak bak. Hayır çağırıyorum. Bunu bitiriyoruz, böyle bir şey yok. Ee, ayıcık. Biraz hızlı saldır. İşte abi. İşte bu kazanıyoruz. Ve kazandık. Gerek bile kalmadı ya.
Time to shoot and loot.
Allah Allah, ne oluyor ya? Hmm. Burada ne alınır bakayım. Burası bir Angelo harita. Ona göre Angelo alıyorum. Ulahu. Bu arada hala like atmayanlar var. Görüyorum.
Nə deyirəm, niyə niyə ki? Deyirəm, sən sən niyə ki?
Karşıya efsanevi var ya.
Ay bala gözün qalaşacaq.
Anlıyorum şunu. Bay bay.
İş görən yerdə kitab dəftər qoy.
Edik.
Niyə ki?
Sorun üzerinde olduğum için bana kimse vuramaz. Ana. Vurdular. Puh. Uy.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Al bakayım. Tut tut tut. Puh.
Ayağımı kapını.
Bak Surge. Geri çekil oğlum. Yoksa senin yüzünden bizim ağzımızı sıçacaklar.
I'm buzzing, baby.
Puh. Geri çekil oğlum. Geri çekil. Bir geri çekil.
Abi
Zaten çekiliyorum patron. İşte bu. Direktman altın üç olduk.
Oh, I'm three and I'm
Altın üç olduk. Tıkladım aşamada. Yüz mücevher. Püh.
İndi bir anda qaldım. Aynen. Üstü küçük kalmıştı hə?
El Primo. Şimdi birkaç yıl kazanırsak elmasa çıkıyoruz. Bakayım haritaya. Burası tam bir...
Hə, sən tam pizza belə.
altı saniye, beş saniye, dört saniye, üç. Anda girdik. Karşıya ne gelmiş? Edgar, bu Shelly. Hepsini geberteceğim. Oy, oy, oy. Ama buraya bu çok mantıklı lan. Ulan. Bir bo alıyorsunuz. Bir ne bileyim Dynamike alıyorsunuz. Bıktım. Şuradan. Uy. Uy. Güzel güzel. on seviye bu ya, ben ne yapayım? İşte bu. Yani yiyoruz. İşte. İşte yendik. Ve elmas olduk be. Gizemli'ye tıkladım. Bu ne lan? Bu ne? Evet arkadaşlar, biraz kaybettik. Ama sonucunda ee, elmas olmayı başardık.
Altından bir günümüzü geçirdik. Bir tane elmas oynayıp. Evet arkadaşlar, elmasla oynayıp geldim de yenildim ya. Neyse, bu videoda altında bir günümüzü geçirdik ve elmasa çıktık. Bay bay.